Fetih Suresi 18'de Cenab-ı Allah, şeytanı Allah'a sığınıyorum. Andolsun Allah sana o ağacın altında biat ederlerken, Meryem de ağacın altında, biat da ağacın altında. Ağaç altları demek ki güzel yerler. Yani biat için ağaç altı. Bunun özel bir anlamı olduğu anlaşılıyor. Bak kalplerinde olanı bilmiş. Böylece üzerine güven duygusu ve huzur indirmiştir. Mesela bu da mucize. Kur'an'daki gizli mucizelerden bir tanesi. Mesela biat ediyorlar. Güven duygusu ve huzur. Ama daha önce yok. Mesela gerilimlere, huzur da yok. Gerilim, sıkıntı var. Ama biat ettiklerinde, ya biat nedir yani? Biz sana bağlıyız diyor. Zaten bağlı peygamber onlar. Sadece söz söylemiş oluyorlar. Ama hemen bunun akabinde güven duygusu ve huzur indiriyor Allah. Bu ayrı bir şey. Güven duygusu ve huzur indirilmesi. Mesela Allah bir korku veriyor. Durduk yere akıl almaz korkmaya başlıyor. Bir güven duygusu veriyor bir mucize olarak. Evet, kalbi hemen mutmain oluyor ve huzur geliyor. Mesela Hazreti Yusuf babası çok tedirgin. Gömleği gönderiyor, yüzüne sürün diyor. Hemen ferahlıyor. Hemen gözlerine rahatlık geliyor. Üstündeki hastalık gidiyor. Yani moral rahatlık vücuda hemen yansıyor. Ve onlara yakın bir fethi sevap olarak vermiştir. Arkasından fetih oluyor. Mesela fetih verecek diyor, fetih veriyor Allah. Ve alacakları birçok ganimetler ve Allah üstüme güçlü olandır. Ve alacakları birçok ganimetler. Mesela ganimet almaz da tamamen yenilir, darmadağın, bozguna uğrayabilirler. Bak hem fetih olacak diyor Allah, hem de ganimet alacaksınız diyor. Bunlar oluyor. Yani tam aksi olabilir. Gayet de makul o devirde. Adamlar eşek gibi adamlar. 10.000 kişi geliyor. Müminler 1000 kişi yahut 2000 kişi. Adamları toz duman ediyor 2000 kişi ya. Yani bu olağanüstü bir olay. Onun için böyle anlatılmayan mucizeler var. Bunların üstünde duran, bunlar tek tek mesela. Söylüyor diyor ki şu savaşta karşı taraf 10.000 kişiydi. Müslümanlar 2000 kişiydi. Ya 10.000 kişi 2000 kişinin yenmesi ne demek ya? Yahut 1000 kişi oluyorlar, yine yeniyor.
Mesela tabutu sekine. Onda diyor Allah güven duygusu ve huzur vardır diyor. Metal bir tabut. Geliyor. Adamların kalbine, herkesin kalbine bir güven duygusu, huzur geliyor. Mucize. Altından bir tabut bu. Yani istisnasız mutlaka bu etkiyi yapıyor. Kur'an'da da bu belirtilmiş. Yani bu özelliği vardır diyor. Peşin mucize değil mi bu?
Evet.
Yani getiriyor, omuzlayıp tabutu koyuyor oraya, altın tabut. Herkesin kalbine ferahlık, huzur geliyor. Rabbinizden bir güven duygusu ve huzur. Şeytanın Allah'ın Musa ailesinden ve Harun ailesinden arta kalanlar var. Mesela bu ayet durduk yere bunu söylemez Allah. Bu tabut bulunacak demektir.